Reel sektör demişken oradaki ayrışmaları da biraz konuşmak istiyorum. Çünkü reel sektöre baktığımızda kimi reel sektör temsilcisi kur tarafını tartışıyor, konuşuyor. Kimisi ise TÜSİAD'dan dün OVP sonrasında yapılan açıklama, mesela Başkan Sayın Turan'dan yapılan bir açıklama vardı. Daha çok Ar-Ge'ye ve bunun yanı sıra yapılacak olan adımlara, yapısal reformlara dikkat çekti. Biz de dedi üzerimize düşeni yapacağız. Biz de bu politika karşısında evet aslında neyse bunu çekeceğiz ama bir şekilde de burada yapısal reformların devamını getirmemiz, Ar-Ge'ye yatırımları yapmamız gerekiyor dedi. Kur üzerinden gitmeyen bir başkan görüntüsü vardı. Şimdi ama bir diğer tarafa bakıyoruz. Rekabetçiliği Ar-Ge'ye daha çok dayandırmaktan uzak olup kur tarafına biraz daha dayandıran bir reel sektör tarafı da görüyoruz biz. Şimdi dolayısıyla böyle de bir ayrışma artık çok net göze çarpıyor Murat. Dolayısıyla hükümetin duruşu da belli. Ekonomi yönetiminin duruşu belli bu süreç içerisinde. Dövize karşı bir hassasiyetin arttığı dönemden de geçerken bu iki ayrı görüşü nasıl değerlendiriyorsun?
Ya şöyle söyleyeyim Pelin, şimdi açık konuşmak gerekirse Ar-Ge, yatırımdı, IT tarafıydı, bunlara reel sektörün ayıracak vakti yok şu anki geldiğimiz noktada. Yani bir reel sektördeki firmaya, şu anda bu tip zorluklarla uğraşan firmaya işte sen Ar-Ge yatırımı yap falan dediğiniz noktada orada konuşma kesilir.
Ama niye 2018'den 2021'e kadarki, 2023'e kadarki olan süreçte çok fazla enflasyon altında kredi kanalları açıkken burada Ar-Ge yatırımları yapılmadığını tartışmak gerekmez mi Murat o halde?
İhtiyacı olan... Bravo, %100. %100. Ben de oraya gelecektim zaten. İşte o dönemler Ar-Ge yatırımları konuşulacağı dönemlerdi. Keşke o dönemler yapılsaydı da şu anda ihracatçı kur istemekten yerine hizmetiyle, ürün kalitesiyle çok daha fazla öne çıkabilseydi. Ancak bunlar yapılmadığı için şu anda yine işler sıkıştı. Yine son şeye geldik, son raddeye geldik. Öyle bir noktadayız ki şu anda kurla, işte finansmana ulaşamama problemiyle uğraşan bir ihracatçı ve yurt içi pazarda faaliyet gösteren reel sektör temsilcileri şu anda Ar-Ge yatırımına ayıracak vakitleri kalmadı. Yani nasıl diyeyim, benzetme yapacak olursa işte Ağustos böceği karınca hikayesi gibi bu bahsettiğim dönem aralığında yapılmadığı için şu anda yine bunu sıkışmış vaziyette. Şimdi tabii önümüze bakmak durumundayız. Ne yapacağız? Bunun çözümü ne? Çözümü şu. Bence iki tane konu var. Bunlardan bir tanesi Exim Bank kaynaklı krediler tarafında açılımların sağlanması gerekecek, gerekli yıl sonuna dolan dönemde. Bir de reel sektör tarafında finansmana erişimde belli başlı sektörler tarafında, belli başlı işler tarafında bence Pelin ayrıştırma yapmak lazım. Yani hangi sektörler daha fazla büyümeye katkı, daha fazla istihdama katkı sağlıyorsa o sektörde olan firmalara belli başlı kriterlerle finansman imkanları daha da fazla açılmalı. Hatta bununla ilgili belki maliyetleri de düşürülmeli o şeylere, firmalara. Mesela risk bazlı fiyatlama denen bir kavram var. Bu risk bazlı fiyatlamayı yeni bir şekilde üzerinde çalışıp O firmalar tarafında daha az maliyetli, daha hızlı bir şekilde kredi kanallarına ulaşabilir hale getirmek lazım. Örnek veriyorum, istihdam tarafında, yani üretim anlamında işçi bulmak, üretim tarafındaki istihdam yapmak şu anda oldukça zor. Hizmet tarafında daha çok istihdam kaynakları açık vaziyette ve insanlar da hizmet tarafında daha çok çalışmak istiyorlar. Ama üretim tarafında istihdam açacak, oradaki işleri kolaylaştıracak, kar marjlarıyla beraber büyümeye, üretime katkı yapacak firmalar bence finansman imkanlarına daha fazla ulaşabilmeli. Böyle ayrımlar yapılmalı. Bu ayrımlar yapılmadığı müddetçe işte hiç kimse finansmana uğraşamazsa, hiç kimse Exim Bank tarafına ulaşamazsa bu şekilde işler yürümez ve reel sektör daha da sıkıntılı duruma girer. Kur tarafına gelecek olursam ihracatçı tarafında maalesef görünüme bakıldığı vakit ihracatçının kur beklentisi çok da fazla karşılanamayacak. Yani onlar için maalesef diyorum. Önümüzdeki yılda karşılanamayacak. Çünkü kur tarafına baktığımız vakit OVP'de daha güçlü olmayan zayıf dolar endeksi üzerine kurulmuş bir şey var, kur politikası var. Yani %26 oranında kur artışı planlanan, söylenen, hesaplanan daha doğrusu yıllık. İşte Fed'in faiz indirimleri konusunda yüzlere, belki 100 altında gevşeyecek ABD dolar endeksi üzerinde kurgulanmış bir yapı. Böyle bir ortamda çok böyle dışsal bir şok gelmediği müddetçe Türkiye'ye, işte jeopolitik tarafta, siyasi tarafta bir dışsal şok yaşanmadığı ya da içsel şok yaşanmadığı durumda kur tarafında çok fazla bir artış olmayacağı zaten aşikar, belli. Onun üzerine oynamamak lazım. İhracatçı bu Ar-Ge'yi yapacaksa nasıl yapabilir? Ar-Ge üzerine imkanlar sağlanan, bir takım finansman imkanları sağlanabilir. Çok fazla koşullu finansman imkanları açıldığı vakit, işte KOSGEB tarafında, KOBİ'ler tarafında çok fazla koşullar açıldığı zaman o koşullar yerine getirilemiyor Pelin, reel sektör tarafında. Bu tip sıkıntılar var. Bu derecede bahsettiğim şekilde ayrışmalar olursa bence büyümeye de katkı olur, OVP'ye de katkısı olur ve reel sektör biraz daha kalkınmaya başlar.
Hı hı. Peki Exim Bank kredilerinin açılma hikayesinde de zamanında bunu yaşadık. Burada da bir seçicilik hikayesi gerekir mi? Gerekmez mi ya da?
Yani şöyle, ihracat tarafında daha az seçicilik gerekiyor yurt içi pazara göre. Exim Bank tarafında bence çok aşırı...
İşte ama orada kontrol biraz gerekmez mi? Yani şunu demeye çalışıyorum. Orada da mesela Exim Bank kredilerinin nasıl ve nereye dağıtıldığı da çok önemli. Yani nereye gittiği, orada döviz kazandırıcı işlemlere mi gitti yoksa daha farklı bir sistem mi uygulandı o dönemde?
Tabii.
Biraz buna da bakmak gerekmez mi Murat?
Kesinlikle. Şimdi döviz kazandırıcı işlemler gitse dahi iyi tarafından bakalım Pelin. Döviz kazandırıcı işlemler tarafında zaten çarklarını döndüren, işte faaliyetini sürdüren firmalar Exim Bank kredilerine ulaşabiliyorsa burada sorun çözülmüş olmuyor. Ama başka bir takım firmalar var ki bir takım nakit sıkışıklık darboğazına girmiş durumda. Dış pazarlar açılma konusunda sıkıntısı var. Ama bu firmanın da elinde potansiyel var. Yani o firma potansiyelini gösterebilirse, o firma ulaşırsa o zaman tabana yayılmış bir artı olur. Yoksa çok ufak bir kitleye, yani şeye benzetelim bunu. İşte nasıl ki mesela mevduat tarafında çok Elinde servet olan bir kitle mevduatla daha da servetini arttırabiliyor. Ama olamayan kitle bundan faydalanamıyor. Şimdi kredi tarafında da benzer bir durum var. Ve burada şunu da söylemeden geçmeyeyim aslında. Tamamen her şeyi ekonomi yönetiminden de beklememek lazım. Burada firmalara çok önemli bir iş de düşüyor Pelin. Onu da buradan söylemek gerekiyor bence. Yıllık mali veri planlamalarını çok iyi yapmaları, fizibilitelerini çok iyi hazırlamaları, karşılarındaki kreditörleri ikna edecek hazırlıkları çok iyi yapmaları gerekiyor. Yoksa şu devir bitti. Ben mali verim dönemim geldi. Mali verimi göndereyim. Kredi çıkacak mı çıkmayacak mı? Finansmana ulaşacak mıyım ulaşamayacak mıyım? Bunun cevabını alayım dönemi artık geçti.
Bitti.
Evet, bitti. Çok iyi hazırlık yapmak lazım. Ve bu hazırlık döneminin de şöyle bir şey gelecek, zamanı gelecek. Az önce söyledim. Merkez Bankası faiz indirimini işte Kasım diyoruz, Ekim diyoruz ama en geç 2025 ilk çeyreğinde bu indirim gelecek. Bu indirim geldiğinde de bankalar kredi musluklarını açmaya başlayacaklar. Ama faiz düştü diye açmayacaklar. Faizler inmeye başlıyor. Ben de yüksek faizden kredi vermeye başlayayım mantığında açmaya başlayacaklar. Dolayısıyla bu bahsetmiş olduğunuz türdeki firmaların da kendi açısından baktığınızda bu döneme hazırlanmaları lazım. Ekonomi yönetiminden de az önce bahsetmiş olduğum beklentileri talep etmeleri lazım. İkili bir karşılıklı bir şey yani denge.
Peki şimdi Murat, son olarak bir de Fitch tarafını da konuşmak gerekir diye düşünüyorum ki özellikle bu seans kapanışı sonrasında gelecek olan Fitch değerlendirmesi fiyatlarda var mı yok mu derken bugün görüşlerde de bir ayrışım var. Yani evet, piyasa fiyatlamasında şu an herhangi bir değişim gelmeyecek diye bir fiyatlama var ama diğer ekonomistler tarafında da evet, yani atılan adımlar atıldı ve dolayısıyla burada bir artırım da gelebilir, bir sürpriz de yaşanabilir diyen kesim de var. Dolayısıyla bunun fiyatları olan yansımasını da biraz konuşalım, ne dersin?
Tabii şimdi Fitch'in en son raporuna baktığımız vakit kredi puanlaması yaptığında Pelin, oradaki listelemiş olduğu görüntü, oradaki çekmiş olduğu fotoğraf bugüne kıyasla gayet gelişmiş durumda. Yani iyi bir fotoğraf var şu anda. Benim merak edeceğim şu nokta şu, iki tane noktaya bakacağım ben Fitch'in kredi not değerlemesi sonrasında açıklayacağı raporda. Bir tanesi rezervler. Notu arttırdığı anda bile eksi 60 milyar dolar küsur swap hariç net rezerv vardı o gün. Bugün ise swap hariç net rezervler artı 20 milyar dolar civarında. Yani çok daha iyi bir konumdayız. Ama şunu da özellikle merak ediyorum diğer tarafta. Yıl sonu enflasyon %40 olarak tahmin etmişti Fitch. Daha dün OVP dedi ki %41,5 olacak. Yani dışarıdan bakan kişi 40 derken içeriden asıl enstrümanın sahibi 41,5 diyor. Bunu nasıl yorumlayacağı konusu önemli. Bence not arttırımı gelmese dahi iyi anlamda, pozitif anlamda bir görünüm gelecek Fitch'ten. Ama bunun içeriye olan yansıması aynı geçen sefer Moody's tarafında işte 2 puan kademe arttırılmıştı not. Cuma gelmişti. Çarşambaya kadar hissetmiştik bunun artışını. Fitch'ten de bir not değerlemesi sonucunda arttırım gelse bile önümüzdeki hafta bence işte bunu en fazla hafta ortasına kadar görürüz. Borsa İstanbul'un tam aradığı hikaye değil şu anda bence Fitch. Borsa İstanbul ve piyasalar daha başka majör hikayeler arıyor.
Fitch'in etkileri sınırlı kalacaktır diye düşünüyorum ama rapor içeriğinde bence bu bahsetmiş olduğum rezervler konusu ve enflasyonla ilgili yorumları ne olacak, onları çok merak ediyorum.
Peki son olarak çok hızlı alırsam ABD istihdam verisi de var. Altın diyorum ve sözü sana veriyorum.
Evet. Tarım dışı istihdam verisi beklentilerinden çok daha aşağıya gelirse ki gelmesi piyasaları bayağı bir bozar. Altın tarafındaki yine olumlu hareket devam eder. Yani altın tarafında ben net olarak şunu söyleyeyim, bu kısıtlı sürede alımlar yapılabilecek bir seviyede. Hala yukarıya doğru hareket var. 2500 dolar seviyesi ons tarafında güçlü bir seviye olmuş durumda. Bunun üzerinde bence ilaveler gelecektir. Hem zayıflayan dolar endeksi hem aşağı inen ABD 10 yıllıkları bence bu artışı destekleyecektir. Üzerine bir de jeopolitik risk kendini gösterecek olursa daha da ilave artışlar gelebilir. O popüler soru bu seviyeden <laughs> altın alınır mı diye sorulduğu vakit bence kademeli olarak halen alımlar yapılabilir diye toparlayabilirim.
Çok teşekkür ediyorum katıldığın için, değerlendirmelerin için.
Ben teşekkür ederim.
Güzel de bir hafta sonu diliyoruz. Murat Özsoy diyelim ve önemli bir görüşte devam edelim. Fatih Keresteci yeni OVP'deki makro büyüklük.